Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan Biden'la görüştü. Beyaz Saray'dan ilk açıklama. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan A B D'li mevkidaşı Joe Biden'la telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşme kırk beş dakika sürdü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, A B D Başkanı Joe Biden'la telefonda görüştü. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı dahil bölgesel gelişmeler ve Türkiye-A B D ilişkileri ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Rusya ile Ukrayna arasında siyasi çözüm sağlanması gayretlerini devam ettirdiklerini belirterek, krizin daha da derinleşme ihtimaline karşı Türkiye'nin her iki tarafla konuşabilmesinin ve çözüm arayışında kolaylaştırıcı konumunda bulunmasının önemli olduğunun altını çizdi. Türkiye'nin açtığı güven kanalı sayesinde Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanlarının Türkiye'nin ev sahipliğinde Antalya'da doğrudan karşılıklı konuşma imkanı bulmalarının önemine işaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, toplantının düzenlenmesinin bile bizatihi bir diplomasi zaferi olduğunu vurguladı. Erdoğan, Türkiye'nin A B D'den kırk yeni uçak alımı ve mevcut F on altıların modernizasyonunu içeren talebinin en kısa sürede neticeye ulaştırılmasını beklediğini ifade ederek, savunma sanayi alanında Türkiye'ye yönelik tüm haksız yaptırımların kaldırılmasının zamanında çoktan geldiğini dile getirdi. A B D Başkanı Joe Biden, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı telefon görüşmesi sonrasında sosyal medya hesabı üzerinden açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la konuştum diyen Biden, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik sebepsiz saldırısına vereceğimiz yanıtları koordine etmek, Moskova'yı yaşanan saldırganlıktan sorumlu tutmak ve Ukrayna halkını desteklemek için devam eden uluslararası çabaların önemini tartıştık dedi. Beyaz Saray, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve A B D Başkanı Biden'ın görüşmesiyle ilgili açıklama yaptı. Sözcü Jen Psaki tarafından yapılan açıklamada, Başkan, Türkiye'nin oynadığı rol için çok müteşekkir. Bugün erken saatlerde diplomatik müzakerelere ev sahipliği yapması dahil ifadeleri kullanıldı.